Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tekin. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi diyeceğim ama anlamayacaksınız nasıl bir video olduğunu. Şimdi ben arkadaşlar size kısaca anlatacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar 1 saat 1,5 saat önce sezon sıfırlandı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben maşallah eksi 4 izledim ama konumuz arkadaşlar sezonun sıfırlanması değil. Konumuz şöyle. Şimdi liderlik tablolarında savaşçılarda arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben daha önceden yapmıştım. Ben o bir video konusu yapmak istedim. Şöyle level diyorum. Arkadaşlar şöyle hemen göstereyim size. Kenji'de eğer 1019 kupa yaparsam level'e giriyorum. Yani ben bunu daha önce de yapmıştım. Dedim ben bunu bir video konusu yapayım. Hem bakalım siz nasıl bulacaksınız. Yani bugünkü video konumuz arkadaşlar Kenji ile Türkiye sıralamasına girdim yani. Şimdi arkadaşlar sizinle oynayacağız. Bakalım. Yani bir 10-15 dakika oynarız arkadaşlar. Bakalım sıralamada en fazla kaça yükseleceğiz. Yani gerçekten ben böyle bir eskiden falan ya bayağı eskiden diyorum işte 2-3 sezon önce ben Kenji ile oynadığımda bayağı ilk 50'ye falan yükselmiştim. Tabii onu siz görmemiştiniz. Video dışı yapmıştım. Siz görmediniz onu. Bunu arkadaşlar bir video konusu yapmaya karar verdim. Yani kötü mü oldu iyi mi oldu yorumlara da yazarsanız sevinirim. Hatta çok sevinirim yani. Biliyorsunuz 10 günde 10 video çekiyorum. Bu da 9 sanırsam. Evet 9. Son bir tane kaldı arkadaşlar. O da bir koyla 1000 kupa oldum olacak arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani demek oluyor ki yettim. Biliyorsunuz ben yetmeyecek diye biliyordum. Yani içerik yetmeyecek diye biliyordum ama yetti. Vallahi güzel oldu. Yani ben harbi inanmıyordum ama yetti yani. Bundan sonra arkadaşlar bu videoda yine abone olmanız gerekiyor. Ama diğer videolarda yani bundan değil de nasıl desem. Ya işte bu challenge bittiğinde arkadaşlar yani son iki video var ya, bunu da sayarsak bir video var. Challenge bittiğinde 2 abone falan istemeye başlayacağım artık arkadaşlar. Ay bu ne? Oha. Bende de şey yok arkadaşlar. Baksana mutasyon var burada. Mutasyon mu ne işte. Tam bilmiyorum arkadaşlar. Yeni gelen güncellemeleri gördünüz mü bilmiyorum ama ben sevmedim yani. Böyle acı wasabi falan yazıyordu. İşte ben hiç sevmedim, onu söyleyeyim. Ya, gereksiz olmuş bence. Siz nasıl buldunuz yeni gelen güncellemeyi? Yorumlara yazın.
Hayır. Dördüncülük. Neyse hiç zaman kaybetmeyeyim. Hiç zaman kaybetmeye gerek yok. Şöyle bakalım. Hemen hemen girelim arkadaşlar çünkü biliyorsunuz hızlıca sıralamada bakalım kaçı yükseleceğiz. Böyle bir artık 10. dakikada falan videoyu durdururum arkadaşlar sizin için. Bir böyle bir sıralamada yükselelim, ondan sonra yine şey yaparım. Şöyle şu kutuyu bir alalım. Bakalım benim hedefim bu videoda bir böyle bir 120'ye falan gelmek. Bakalım inşallah sıralamada falan iyi yer alırız. Adımız çıkar yani artık. Şöyle burada Byron var. Byron mıydı o bilmiyorum. Stu'ymuş. Onlar kapısın. Onlar kapısın. Onlar umurumda değil. Şöyle ben şu kutuyu alayım. Yok o ölmez. O ölmez. Teaming desem sonra ölürsem. Tamam, tam takımız gel. Yok abi bu akıllı. Neyse bana vurma da değil bak takımız değil mi? Lan takımız ya piç. Allah Allah. Abi ilk dörde gibiyim vallahi bir şey istemiyorum. Oo bana gelme bak. Allah'ını seveyim bana gelme. Yanlış anlamayın arkadaşlar bu arada. Of. Eksi 2 yedim. O zaman arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım. Biraz kasıp geleyim şu Kenji'yi. Evet arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi sizin için 1025 kupaya kadar getirdim. Bakalım artık girmiş miyiz? İnşallah girmişimdir. Savaşçılar diyorum buradan. Kenji diyorum. Uf arkadaşlar 156. Çok iyi. Abi efsane. Tamam. Abi şu an çok sevindim ya. Lan çok iyi be. Of tamam arkadaşlar. Oh maşallah maşallah. Ben arkadaşlar var ya daha çok yükselelim. Şöyle o zaman bu elde sizlerle birlikte oynayalım. Hadi bakalım. Abi herkes mutasyonu ben hiç sevmedim arkadaşlar bu yeni güncellemeyi ama baksanıza abi herkes mutasyonu böyle oyunun tadı çıkmıyor arkadaşlar. Böyle herkes öküz gibi herkes birbirine dalıyor. Ben havada kalıyorum. Benim hiç mutasyonum yok. Ha bak ya teaming'e git. Teaming oluyor mu arkadaşlar, kusura bakmayın bu videoda. Bir videoluk bir şey olmaz ya. Vallahi yoksa 8 kişi o sen ölürsün ya hacı. Hop. Oğlum. Helal. Tamam kanka tim helal. Tamam bak beni öldürme ama beni öldürme helal. Tamam sen adamsın.
Vur kanka vur. Vur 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 vur. Ultini kas tamam. Ama daha çok vurma bak. Anlaştık. Tamam güzel. Şimdi ne yapacağız? Gel gel gel. Oo tamam ilk 5. Ama ilk 4'e girmem lazım. Tamam gel teaming. Tamam be çok iyi. Kanka team. Oo. Ulan ya ilk 4'e girdik ama ilk 3'e girsek daha iyiydi neyse. Of 32. Sıralamada bayağı yükselmiş şimdi bu ne? Aç şunu aç şunu. Güzel 150 altın. Tam sıralamaya geliyorum level diyorum. Savaşçılar diyorum. Bu arada şeyde gelemem herhalde dünyada. Uf arkadaşlar 125. 125 be. Abi ya çok iyi be. Şimdi bakalım. Tamam. Rekorumu kırdım herhalde arkadaşlar ben. Neyse tam kulübü sonra gösteririz. Abi çok iyi be. Şimdi eğer bir ikincilik alırsam var ya efsane kupalar arkadaşlar. Yani efsane yükselir. Öyle böyle değil. Ama yine ilk dörde girmeye çalışacağım. İlk 5'te yoksa bir bok yapamayız. Yani bir sıralama yükseliriz. Şimdi kardeşim. Bana şu iki kutuyu verin. Ne yapıyorsunuz yapın. Ne yapıyorsunuz yapın yani. Tamam siz arada kapışın. Ya da ben şunu da mı alsam? Abi gel hadi hadi. Tamam abi sen onlar senin olsun umurumda değil. Adam mı var şurada? Tamam. Teamingiz ya. Veys teamingiz. Tamam ama teamingiz de sen sürekli vuruyorsun ya. Tamam tamam. Hayvan. Ben arkadaşlar kimseye güvenmem yani. Heh, tamam ultini verdim sana. Kanka git ya tamam teamingiz. Allah Allah böyle olmuyor yani böyle ama. Bana yaklaşma yeter Veys, bana yaklaşma bak. Tamam. Of ilk dörde girmek bu el çok zor olacak. Hatta ilk beşe bile giremeyeceğim gibi. Kazanma seviyesi bozulacak gibi bu el. Tamam Spike beni bıraksın. Çok iyi 7 kişi kaldı. Kanka. Tamam. Her neyse teamingiz beyler. Teamingiz değil mi? Tamam. Ben şu teaming olayım da o beni birinci yapacak. Reis. <laughs> Abi bir de yapıyormuş lan ne sevindim ha. Çok iyi. Abi bir kişi daha olsun vallahi. Çok iyi olur ya. Oğlum bu ne Abi mutasyonlar gerçekten çok güçlü. Of abi adam yargı dağıttı. Gel Reis gel. Ölme ölme.
Tamam. Beni korudu arkadaşlar yani. O yüzden onu ben de koruyacağım. Hadi abi. Hadi bir kişi daha ölürse iki kupa daha fazla alıyorum ya. Çok iyi olur ya. Bir kişi daha. Oğlum. Bak beyler böyle. Oğlum beni niye öldürüyorsun? Ah be. Ulan ikinci olduk, süper be. Hedefim buydu arkadaşlar. Uf, şimdi tamam, sıralamaya bir bakalım. Bir sıralamaya bir bakalım şimdi. Liderlik tabloları. Yerel. Savaşçılar. Abi çok heyecanlıyım, dur. Vallahi çok heyecanlıyım. Uy arkadaşlar 83. Abi. İşte bu. Uf. Uf. Birinci olsaymışım var ya. Güzel. Abi 83. Daha yükselsem yükseleceğim abi ya. Yükseleceğim. Rekorumu kırdım arkadaşlar bu arada. Rekorum 150 falandı benim. Abi çok iyi be. Vallahi efsane. Abi abone istemiyorum biliyorsunuz ama vallahi Kenji'nin şerefine, böyle bir yerele girmenin şerefine bence bir iki abone gelir ya. Ama ben istemedim yani, istemiyorum arkadaşlar, size bağlı. Ya istemiyorum derken tabii ki istiyorum ama ya challenge olduğu için. Bu sanırsam 9. video, 10 günde 10 video atıyorum. Ha, daha kapak fotoğrafını bile ilk defa böyle bir içerik yapıyorum biliyorsunuz. Kapak fotoğrafını bile nasıl yapacağımı bilmiyorum ama sizin için yaparım derken sen nereden çıktın? Bak bana gelme bak. Tamam, çok iyi. Oo, 5 kişi kalmış lan. Of, 4 kişi be. Çok iyi, ilk dörde girdim. Teaming olun da ben size bir satayım. Gel gel teaming. Lan gel lan. Abi internet kasıyor ya. Angelo, Angelo, teaming, Angelo, teaming. Hadi. Ay ilk üçe giriyordum. Ya abi ilk üçe girsem var ya. 2 kupa daha fazla alıyordum. Neyse. Oh 5 kazanma seviyesinden aldım. Hemen hemen hiç zaman kaybetmeden. Yerel savaşçılar. Dünya neyse, dünyada girmedik herhalde. Dünyada girmeyiz de. Abi 59. Abi 59. Çok iyi be. Nasıl yapsak? Daha yükselsek mi? Yükselelim ya. Niye? Ne olacak? İlk 50'ye girer miyiz lan? İlk 50'ye girersem çok iyi olur.
Vallahi ilk 50'ye girmek istiyorum. Bu arada ilk 4'e ilk 3'e girersem bence ilk 50'ye girmiş olacağım. 5 kazanma seviyesi var zaten. Şöyle ben şu kutuyu bir alayım. Kenji de en sevdiğim karakterlerden biri. O yüzden Kenji yapıyorum. Spike de yapardım ama Spike arkadaşlar bu haritaya göre biraz zayıf ya. Canı daha az, o yüzden Kenji'yi daha doğru buldum. Tamam, ben şu kutuyu bir alayım. Ay, internet yapma bak. Arkadaşlar bir tık şurada bekleyeyim biraz. Çünkü abi kişiler arası 10 kişi var yani, ben arada haşlanırım. Bir tane hadi hadi hadi. Oğlum bak bana gelme artık. Tamam, 8 kişi kaldık, çok iyi. Ben biraz burada bekleyeceğim arkadaşlar sıralama için. Hadi hadi. O da öldü, çok iyi be. 6. İlk 6 kişi kaldı yani, 6. ne alaka? Hadi abi bekle bekle bak, bana gelme reis, bana gelme. Lan ben yok olmadı ha. Hadi hadi çok iyi. Abi çok iyi. O nasıl beni fark etmedi? Vallahi nerede engel tövbe tövbe. <laughs> Nerede deli varsa bana denk geliyor ya. 6 kişiyiz bakalım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam edelim. Kusura bakmayın, bir işim çıkmıştı arkadaşlar. Sıralamada inşallah düşmemişimdir. Bilmiyorum, düştüm evvel. İlk 50'ye girmek istiyorum yani. Ekiplerim sağlam. Hedefim 120 idi bu şey boyuydu ama. Vallahi iyi kastım. Teaming is gel. Gel gel. Tamam. Bana mı saldın? Helal lan sana. Tam şöyle adamlığını gösterelim. Bu da mutasyonsuz arkadaşlar. Bu da benden herhalde. Tamam güzel, ben de hemen yapıştırayım kalbi. Şimdi abi ilk dörde girersem efsane. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Hadi abi kimse de ölmüyor ha. Vallahi arkadaşlar mutasyonlar kimse ölmüyor.
Hadi abi ilk 8. Çıkacağız şimdi büyük ihtimal. Yo bir yerlikte. Neyse tamam boş ver. Tamam Veys sen orayı kontrol et. Oraya gelip pusalım. Hayır. Ne Gale var. Şurada adam var mıdır? Veys dikkat et. Hayır. Ölme ölme. Abi satmak geldi de aklıma, satmayacağım. Ama 5 kişi olsa satardım. Tamam. Hadi abi. Ne olur bir kişi daha. Hayır. O bir kişi ben olmayayım. Ne olur hadi hadi. Abi. Hayır. Hayır be. Ulan ya. Ya of. Neyse arkadaşlar 3. oldum. Bakalım sıralamaya hemen. Abi inşallah ilk 50'ye girmişimdir. Uf arkadaşlar ilk 40'a girmişim. Ya arkadaşlar o zaman şöyle hemen ekran görüntümüzü alalım. Tamam. O zaman arkadaşlar şöyle bir videoyu bitirelim arkadaşlar. Gerçekten yani bugün Kenji sıralamada ilk 40'a getirdik gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar böyle yorumlara yazarsınız işte abi diğer sezon Spike'ı falan şey yap derseniz onu da yaparım yani. O zaman arkadaşlar 10 günde 10 video çekiyorum. 9.'yu da bu sefer çekmiş olduk. Şöyle hemen kulübü bir de göstereyim. İkinci günden kulübü getirdik arkadaşlar. Yani gerçekten ikinci günden şimdi inanmayacaklar bazılarınız ama vallahi ikinci günden arkadaşlar. Bu ikinci gün yani kulübün. Ben kurdum, onu da söyleyeyim. Vallahi yani ben hiç beklemiyordum ama vallahi biliyorsunuz kulübüm dağılmıştı. Söyledim mi bilmiyorum ama söylemişimdir herhalde. Tamam arkadaşlar o zaman videoyu bitirelim. Görüşmek üzere, bay bay.